Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Sizlere bugün Asr-ı Saadet'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabe-i güzin efendilerimize çok manidar olan bir dersi öğrettiğini ve bu ders ile sizlere farklı bir sohbet mevzu etmek istiyorum. Bu şudur ve çok meşhurdur ve çok değerlidir. Müminleri, Müslümanları, bizleri çok ilgilendirir. Bir gün sahabe-i güzin efendilerimizle beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sohbet ederlerken Efendimiz sahabelere dedi ki, ey ashabım, müflis diye kime derler bilir misiniz? Tabii ki sahabe-i güzin efendilerimiz her sohbette farklı bir hakikat öğreniyorlardı ve bilmedikleri bir soruydu. Henüz Efendimiz sahabelerine böyle bir soru sormamıştı ve henüz bu husustaki bilgiyi öğrenmemişlerdi. Bu bakımdan sahabelerden birisi dedi ki, Ya Resulallah, en doğrusunu Allah ve Resulü bilir. Fakat biz müflisin parası olmayan, fakir olan, malı mülkü olmayana deriz dedi. Diğer sahabelere de teker teker onlardan da bir cevap bekledi. Onlardan bazıları da dediler ki, evet ya Resulallah, biz müflis diye parası olmayan, malı mülkü olmayana deriz. Fakat en doğrusunu Allah ve Resulü bilir dediler. Şimdi burada çok manidar bir ders verdi Efendimiz. Dedi ki, ey ashabım, müflis diye kime derler bilir misiniz? Sahabeler merakla Efendimizin cevabını beklediler. Acaba müflis kime derler? Hayır dedi, ey ashabım, müflis diye malı mülkü olmayana denmez. Zengin olmayana denmez. Bakın kime denir. Gözler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da pür dikkat bekliyorlar. Efendimiz bütün hepsini şaşırtacak, adeta şok edecek bir cevap ile karşılaştılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o mübarek ağzından, inci gibi parlayan dişlerin arasından öyle bir ders verdi ki kıyamete kadar ümmetlerine bir ders olacak.
Ey ashabım dedi, bir mümin, Müslüman Allah'a iman etmiş, Resulüne iman etmiş, Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve kendisine emredilen salih amelleri işleyen bir kimsedir. Mesela defalarca hacca gitmiştir. Her yıl Ramazan orucunu tutmuştur. Malı olduğunda nisap miktarı zekatını vermiştir. Fakire fukaraya sadaka vermiştir. Her türlü cihadı işlemiştir. Bütün bu salih amelleri işlemiştir. Bu kul Allah'a da iman ettiği için, Resulüne de iman ettiği için Allah'ın rızasını ve cenneti hak etmiştir diye düşünüyoruz değil mi? Evet ya Resulallah dediler. Böyle mümin, böyle salih bir mümin Allah'ın rızasını ve cenneti hak etmiştir diye düşünüyoruz. Ama ey ashabım dedi, işte bu kişinin nasıl bir müflis olma durumuna düştüğüne şu şekilde açıklıyorum. Bu mümin ebedi cennetleri, ebedi cennetlerde cennetin nimetlerini, Allah'ın cemalini hak ettiği halde müflis duruma düşmesinin sebebi şudur. Bu kişi falan adamı dövmüştür. Falan adama küfretmiştir. Falan kadına o kelimesiyle onun çocuğu diye ona fuhş isnat etmiştir, iftira atmıştır. Falan yerde yalan söylemiştir. Falan Allah'ın kullarının arkasından gıybet etmiştir. Bir takım insanların arasında laf taşıyarak, nemmamlık yaparak aralarını bozmuştur. Din kardeşinin herhangi bir iyi, güzel haline kıskançlık etmiştir, haset etmiştir. Velhasıl o kadar ağır günahlar işlemiştir ki Allah katında işlemiş olduğu o salih ameller müfsit olmuştur. Şimdi kıyamet gününe adeta önümüzde <clears throat> kıyamet kopmuş gibi hayal edelim. Efendimiz diyor ki bu kişi mahşer gününde bütün insanlar kabrinden kalktıktan sonra akın akın cennetlikler cennete doğru giderken, cehennemlikler cehenneme doğru giderken bu kişi de Mümin olduğundan, salih kişi olduğundan melekler onu cennet yoluna sokarlar. O cennete doğru gitmeye başlar ve cennetlikler cennete girerken tam o da cennet kapısından girerken hemen oradan birileri gelir. Koştura koştura. Meleklere derler ki durdurun onu, durdurun onu. Neden? Önce bu kişiden hakkımızı almak istiyoruz. <clears throat> Yalan söyleyip birisinin hakkına girdiği kişi der ki, dünyadayken yalan söyleyerek benim bazı mallarımı gasp etti. Onun hakkımı istiyorum ondan. Fakat orası öyle bir yer ki mahşer yeri. Mahşer yerinde para, pul, altın, gümüş, deve, koyun, keçi ne varsa kişinin mülkü olarak öldükten sonra ona mirasçılar yemiştir. Artık o <clears throat> mal mülk mahşer gününe taşınmadığı için ancak ve ancak amelleriyle borcunu ödemek mecburiyetindedir. Onun bir kısım amellerinden alırlar, o hak sahibi adama verirler. Sonra başka biri gelir der ki, bu adam benim iki dostumun aramıza girdi, nemmamlık yaptı. O <clears throat> ona bir şey söyledi, bana bir şey söyledi, aramızı bozdu. Ben de hakkımı isterim. Onun da hakkını onun salih amelinden alırlar, ona verirler. Velhasıl birisine küfretmiştir. Küfrün cezasını dünyadayken almadığından yine o küfrettiği kişinin hakkını salih amelleriyle ona verirler. Bir kadına iftira atmıştır, küfretmiştir, dövmüştür. Eliyle incittiği kişiler, diliyle incittiği kişiler hepsi birer birer haklarını alırlar. Peki, dünyadayken bir insanı incitmek, kalbini kırmak, küfretmek, dedikodu etmek, onun arkasından nemmamlık yapmak, din kardeşini üzmek o kadar günahtır ki salih amelleri biter. Ama daha alacaklılar var. Ne olacak şimdi? Bütün salih amelleri bitmiştir. Bu bakımdan öbür hak sahipleri derler ki biz de hakkımızı istiyoruz. Melekler der ki bunun hiçbir salih ameli kalmadı. Nereden verecek? O zaman bizim günahımızı üstlensin. Bu sefer o hak sahiplerinin sırtındaki günahlar teker teker o dünyada iken hakkına gasp ettiği o salih kulun üzerine o günahkarların, yani alacaklı olan o günahkarların günahları yüklenir.
Sonra herkes hakkını aldıktan sonra melekler bakarlar ki hac yapmış, sadaka vermiş, zekat vermiş, cihat yapmış, namaz kılmış, oruç tutmuş. Bütün bu amelleri kalmamış, bitmiş. Müflüs. Bir de üstelik hak sahiplerinin günahları onun sırtına yüklenmiş, amel defterine yüklenmiş. O bütün o günahlarıyla beraber başkasının dünyadayken incittiği kulların günahları da sırtına yüklendiği için, salih bir ameli kalmadığı için bu sefer cennet yolundan döndürürler o adamı, cehenneme doğru gönderirler. Adam ne kadar feryat etse de, feryadı figan etse de cehenneme atılır. İşte Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu dünyada iken henüz sahabeleri hayatta iken onlara öyle bir manidar ders vermiştir ki, gördünüz mü ey ashabım, bu kişi salih kişiydi. Namazını kılardı, orucunu tutardı, zekatını verirdi, hacca gitmişti, cihat etmişti. Ama Allah'ın kullarına eziyet etmişti, eliyle veya diliyle. Kul hakkı bu dünyada iken ödenmelidir, helallaşılmalıdır. Teker teker, kardeşim ben senin falan zaman gıybetini etmiştim, incitmiştim seni, bana hakkını helal et. Helal ettirene kadar o kardeşine yalvarmalı, ahirette bunu cehennem karşılığı olarak almamalıdır. Temiz kadınlara, bazen erkekler bu hataya çok düşüyorlar. Görüyoruz sosyal medyada, kızdığı bir adama o onun çocuğu deyip küfrediyorlar. Ama belki o kötü adamın annesi temiz bir kadındır. O temiz kadına iftira atmış gibi olurlar. Aman ha dikkat diye. Efendimiz ümmetini böyle sohbet ederek, dersler vererek uyarmıştır. O asr-ı saadette sahabe-i güzin efendilerimiz bu dersi aldıktan sonra bu sözler kitaplara geçmiş. Ta 1450 küsür senesinde işte bugün biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salat ve selam onun üzerine olsun. Oradan gelen dersler bizim için de çok önemlidir ve Allah Resulü'nün ashabına, ehli beytine salat ve selam olsun. Evet değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, bugünlük de bu kadar. Hepimiz bizleri yaratan, kainatı lütfuyla kuşatan Türlü nimetler ile bizi perverdar eden Rabbül Alemine hamdü senalar olsun. Cümlemiz Allahu Teala'ya emanet olalım. İnşallahu Teala.